Saygıdeğer arkadaşlarım, bu Tayyip ve avanesinin Amerika'da Trump görüşmesinde Kıbrıs'ı satabileceği endişemizi belirtmiştik arkadaşlar. Trump'ın adadan Türk ordusunun çekilmesini isteyebileceğini, Tayyip'in de iktidarda kalabilmek için bunu kabul edebileceğini, böylece de adanın Rumlara, Yunanistan'a, Avrupa Birliği emperyalist devletlerine ve ABD emperyalist hayduduyla Siyonist İsrail'e teslim edilebileceğini söylemiştik arkadaşlar. Ne yazık ki bu konudaki endişelerimiz, kuşkularımız doğrulanıyor arkadaşlar. Trump namussuz alçağı, faşist bunak bunu istemiş, öyle görünüyor Tayyip'ten. Tayyip de buna evet demiş arkadaşlar. Biliyorsunuz, yapılan bu görüşmeler Tayyipgillerin faşist din devletinde kayda geçmez. Bir arşivi olmaz bunların arkadaşlar. Bu hainane anlaşmaları bize kimse bildirmez. Sadece ABD ve Avrupa Birliği'nde çıkan yayın organları söyler böyle anlaşmaların olduğunu. Nitekim Suriye'de Tayyipgillerin kurmaya çalıştığı drone üssünü de İsrail vurup ortadan kaldırıyor. Tayyipgillerde tık yok. Bunu nereden öğreniyoruz? İsrail'in yayın organlarından ve devlet yetkililerinin açıklamalarından öğreniyoruz. Bunlar böylesine hain, korkak, sinik, silik kişilikler arkadaşlar ya. Bunlar ancak Türkiye'de üretilmiş muhalefet karşısında kükrerler, ekranlarda kükrerler ama yapımcılarının karşısına ABD emperyalist haydutlarının ve Avrupa Birliği emperyalist haydutlarının karşısına çıkınca süt dökmüş kedi gibi olurlar arkadaşlar.
Teslim bayrağını çekip hemen diz çökerler. İşte ABD'de Trump yanlısı bir dergiden 21 Ekim 2025 tarihli haber aynen bunu yazıyor arkadaşlar. Biz derginin sayfasına giremedik şu anda. Bu sebeple başka yerden dergide yazılanları aktarabiliyoruz. Bugün Kıbrıs internet sitesinden 30 Ekim 2025 tarihli yayından aktarıyoruz arkadaşlar. Başlık: Trump'tan Kıbrıs hamlesi mi geliyor? ABD'nin muhafazakar yayın organı Washington Examiner, Donald Trump'ın Kıbrıs meselesinde oyun değiştirici bir rol oynayabileceğini yazdı. Makalede Türkiye'nin askeri varlığını ve güç projeksiyonunu bırakması için bugüne kadar kimse ona bırakmaya değer bir şey sunmadı. Trump belki de bu donmuş çatışma için gereken unsur olabilir ifadeleri yer aldı. Ne diyor? Kıbrıs'taki askeri varlığını sonlandır diyor. Onun karşılığında Trump sana bir şeyler verir diyor. Birleşmiş Milletler'in veremediğini ABD sunabilir. Başlık bu, ara başlık. Makale Trump yönetiminin Ankara'ya Birleşmiş Milletler'in yıllardır teklif edemediği bir paketi artırılmış savunma işbirliği. Yahu sen zaten NATO'nun içindesin. Daha başka nasıl artırılmış savunma işbirliği olabilir? Güya bu NATO savunma, ortak savunma örgütü ise zaten boylu boyunca dalmışsın ona. Ordunu teslim etmişsin ABD'nin sapık sarhoş generallerinin emrine. Artırılmış savunma işbirliği, Avrupa destekli enerji anlaşmaları ve ticaret kolaylıkları karşılığında Türk askerinin adadan çekilmesi şartıyla sunabileceğini öne sürdü. Evet arkadaşlar, Yani Tayyip'e başta meşruiyet verecek. Tom Barrack alçağının deyişiyle, yani Tayyip'i iktidarda tutacak, onun karşılığında da bütün o 100 milyar dolarlık haraca ilaveten Kıbrıs'tan da askeri çekeceksin diyor arkadaşlar. Bu da görüşülmüş demek ki bu Trump yanlısı dergi bunu açık ediyor. Adadaki hain yeni Kıbrıs Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman da ne diyor? Önümüzdeki haftalarda Kıbrıs Rum yönetimiyle doğrudan görüşmelere başlayacağız diyor. Federasyon için. Bunları birleştirdiğimiz zaman bu adadaki hainlerle Tayyipgiller adlı vatan satıcılar öyle görünüyor ki iktidardaki ömürlerini uzatabilmek için Kıbrıs'ı da gözden çıkaracaklar arkadaşlar. Ve ne yazık ki içerideki iç politika hayhuyları arasında Kıbrıs'ın böylece elden çıkarılıp gitmesi muhalifi oynayan medyanın da hiç umurunda değil. Onlar da alaycı kuşlar medyası dedik ya. Evet arkadaşlar. Ne yazık ki böylesine dört tarafımız puştulası Ahmet Arif'in deyişiyle arkadaşlar. Vatana ve halka ihanet yarışına girmiş bunların alayı. Ama şunu tekrar belirtelim ki Kıbrıs'tan Türk ordusunun çekilmesini kabul eden bir hain nereye giderse gitsin, fare deliğine bile gizlense oradan bulup çıkarılıp getirilecek, vatan satıcılıktan dolayı yargı önüne çıkarılıp hak ettiği cezaya çarptırılacak. Bunu herkes aklında iyi tutsun. Kalın sağlıcakla.